Uzmanlar çarşamba günü bir ABD Kongre Komitesi oturumunda Çinli yetkililerin Körfez ülkelerinden gelen Müslüman tıbbi turistlere pazarlanan zorunlu organ nakli programının bir parçası olarak ülkenin Müslüman Uygur azınlığından genetik veriler topladığını söyledi. Kongrenin Çin Komisyonu'na ifade veren Komünizm Kurbanlarını Anma Vakfı'nda araştırma görevlisi ve zorla organ toplama hakkında bir kitabı olan The Surrogate'ı yazan Ethan Gutmann, 20'li yaşlarının ortalarında 30'lu yaşlarının başlarına kadar olan Uygurların toplu toplama kamplarına alındığını ve organları için öldürüldüğünü söyledi. Gutmann, Çin'in organ toplama endüstrisinin 10 yıl önce yasaklı Falun Gong ruhani hareketinin taraftarlarını kullanarak başladığını, ancak Orta Doğulu tıbbi turistlerden gelen talep nedeniyle 2017 civarında Uygurlara ve Doğu Türkistan'da hapsedilen diğer Müslümanlara odaklanıldığını belirtti. Çin yönetimi Doğu Türkistan'daki soykırımı örtbas etmek amacıyla Avrupa'da Çinlilere Uygurların geleneksel kıyafetlerini giydirerek sahte Uygur propagandası yaptı. Çin kaynaklı sosyal medya hesaplarında paylaşılan görüntülerde Çinli bir kadının Uygur Türklerine ait geleneksel kıyafet giyerek Çekya Cumhuriyeti'nin meşhur turistik merkezi olan Prag Meydanı'nda dolaştığı görüldü. Çinli kadının turistlerle fotoğraf çektirmesi ve Uygurların Çin'deki 56 millet arasında biri olduğunu söylemesi dikkati çekti. Öte yandan Çekya'da bulunan Uygur diasporası Çin'in bu eylemlerini Uygur soykırımını örtbas etmeye çalışmak ve sahte Uygur yaratarak insanları kandırmak olarak değerlendiriyor. Çin, İsrail-Hamas savaşının başladığı 7 Ekim'den bu yana ilk defa Hamaslı yetkililerle görüşerek Gazze krizine müdahil oldu. The Times'ın analizine göre bu görüşme Çin'in ABD'ye karşı bir denge unsuru olarak söz sahibi olmak istemesinin göstergesi. The Times'ın haberine göre Çin'in eski Lübnan Büyükelçisi Hamas lideri İsmail Haniyeh ile Katar'da yaptığı görüşmede Çin'in Gazze krizinde hem İsrail'in hem de Batı'nın tutumundan ayrışmakta olduğunun bir göstergesi. Endonezya'nın siyasi, hukuki ve güvenlik işlerinden sorumlu bakanı, ülkesinin ihtilaflı Güney Çin Denizi'ndeki olası güvenlik sorunları ve çatışmalara karşı tetikte olmaya devam edeceğini belirtti. Bakan, Çin'in Güney Çin Denizi'nde hak iddia etmesinin Endonezya'nın Kuzey Natuna Denizi'ndeki hakimiyetiyle çeliştiğini de sözlerine ekledi. Belucistan'da faaliyet gösteren Beluci Kurtuluş Ordusu'nun Micit Tugayı, Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru projesi kapsamında emperyalist Çin'in üs olarak kullandığı Gwadar Limanı'na saldırı düzenledi. Pakistan güvenlik güçleri güneybatıdaki Belucistan eyaletindeki bir liman kenti olan Gwadar'da çarşamba günü Gwadar Liman İdaresi kompleksine girmeye çalışan 8 silahlı savaşçının öldürüldüğü büyük bir saldırıyı önlediğini açıkladı. İtalyan Rekabet Kurumu'ndan yapılan açıklamaya göre reşit olmayan kullanıcıları potansiyel zararlı içeriklerden korumadığı gerekçesiyle Çin merkezli ByteDance grubuna ait olan sosyal medya uygulaması TikTok'un İtalya, İngiltere ve İrlanda'daki şubelerine toplamda 10 milyon avroluk para cezası kesildi.